Bentley Continental GT Super Sports Coupe, yüksek performansıyla dikkat çekiyor ancak şehir içi yakıt tüketiminin oldukça maliyetli olması kullanıcılar tarafından eleştiriliyor. Aracın bagaj kapasitesi sınırlı olsa da 4 orta boy valiz sığdırılabiliyor. Bagaj düzeni verimli tasarlanmış ve uzun yolculuklar için uygunluk sağlıyor. Yüksek bakım maliyetleri ve ikinci el değerinde hızlı yaşanan düşüş, potansiyel alıcılar için önemli riskler arasında yer alıyor. Parça temini ise kur dalgalanmalarına karşı hassas. Genel olarak bu lüks coupe marka Türkiye'de yaygın servis ağı ile destekleniyor. Ancak yüksek yakıt tüketimi ve bakım maliyetleri günlük kullanımda ekonomik zorluklar yaratabilir. Sizce Bentley Continental GT Super Sports Coupe'nin performansı mı yoksa yakıt ekonomisi mi daha önemli? Yorumlarda görüşlerinizi bizimle paylaşın. Otomobil almadan önce doğru karar almanızı sağlayan OtoDost'u indirmek için açıklamadaki linke tıklayın.